Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan ve balon gibi kabaran katmer tarifim var. Birkaç tane aşaması var. O yüzden sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Tel tel ayrılan muhteşem bir lezzet oluyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tel tel ayrılan katmerin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Yoğurma kasesinin içerisine 2 su bardağı ılık suyu koyuyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Spatula yardımıyla tuz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bu tarifimde 5 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Unun bir kısmını koyuyorum ve biraz karıştırıyorum. Bu katmeri yaparken içerisine kabartma tozu ya da maya kullanmıyoruz. Sadece 4 malzeme kullanıyoruz. Daha sonra karıştırmış olduğum hamurun içerisine kalan unu da ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. 4-5 dakika boyunca yoğurma kasesinde hamuru yoğuruyorum. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum. 3-4 dakikada burada yoğuracağım. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Özlü bir hamur elde ettik. Şöyle bir toparlıyorum. Altına üstüne biraz un serpiştiriyorum. Daha sonra yoğurma kasesini üzerine kapatarak yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda hamurun üzerini açıyorum. Altına üstüne biraz daha un serpiştiriyorum. Merdane ile açma işlemi gerçekleştirmeden önce biraz parmaklarımla genişletiyorum.
Daha sonra merdane yardımıyla ince olacak şekilde açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. 200 gram tereyağını erittim. Hamurun arasına 200 gram tereyağın bir kısmını koyuyorum. Bir kısmını da sarma aşaması gerçekleştireceğiz. Orada kullanacağım. Fırça yardımıyla koymuş olduğum tereyağın hamurun her tarafına gelmesini sağlıyorum. Yuvarlak bir tabak alarak tam ortaya koyuyorum. Rulet yardımıyla 5 parmak aralıklarla çizikler atıyorum. Bu aşamada bıçak da kullanabilirsiniz. Tabağı üzerinden alarak hamurlar üst üste gelecek şekilde ortaya doğru topluyorum. Bu aşamada artık hamurların üzerini yağlamanıza gerek yok. İç kısımlarındaki yağ oranı bu katmer için yeterli. Bu arada bu katmerde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Toparladığım hamuru servis tabağının alt kısmını biraz yağladıktan sonra üzerine koyuyorum. Üzerine biraz yağ sürdükten sonra hava almayacak şekilde kapatıyorum. 1 saat boyunca buzdolabında dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda artık hamurumuzun üzerini açabiliriz. Altına üstüne biraz un serpiştirdikten sonra dikdörtgen formunu vererek açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kalan tereyağından biraz daha üzerine koyuyorum. 4-5 kaşık tereyağı bırakacağım. Bunu da pişirme aşamasında katmerlerin üzerine süreceğim. 4 parmak aralıklarla hamuru rulet yardımıyla kesiyorum. Hazırladığım bu ölçülerle toplamda 7 tane katmer elde ediyoruz.
Kestiğim bölümün uç kısmından başlayarak rulo yapıyorum. Bütün hamurların hepsini rulo yaptım. Ağız kısmını sıkıca kapatıyorum. Ters çevirerek diğer bölümü de sıkıca kapatıyorum. Tamamen kapatarak katlı olan bölümlerini ortada sıkıştırmış oluyoruz. Elimle çok hafif bastırarak beze haline getiriyorum. İlk yapmış olduğum bezeyi alıyorum. Altına üstüne biraz un serpiştirerek tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar merdane yardımıyla açıyorum. Açtığım bütün katmerleri kenara koyuyorum. İsterseniz tek tek açarak tek tek pişirebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi hepsini açarak dinlendirirsiniz, daha sonra tavada pişirirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Tavayı güzelce ısıttık. Ocağın altı da yüksek ateşte. İlk yapmış olduğum katmerden başlayarak sırasıyla pişiriyorum. Bu aşamada katmerlerinizi sık sık çevirerek pişirin. Çevirdiğim bölümleri de kalan tereyağıyla yağlıyorum. Bu katmeri yapmak gerçekten çok kolay. Ocağın altı yüksek ateşte sık sık çevirerek ve arkasını önünü yağlayarak katmerleri pişiriyoruz. Bütün katmerlerimizin hepsini aynı şekilde pişirdik. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Sizlere bir de tadına doyamayacağınız bu lezzetli katmerlerin iç dokusunu göstermek istiyorum.
Kat kat ayrılan tereyağı sayesinde de lezzetine lezzet katmış olduğumuz güzel bir katmer oldu. Üstelik maya kullanmadık, kabartma tozu kullanmadık. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız katmeri yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.